Golden Raven yazmış. Kral şu iki yayındır o kadar seks muhabbeti döndü ki. Bu arada 50 lira atmışsın. Çok teşekkür ederim. Ama sen 50'lik sorabilirsin. Hayatına direkt sexting Aykut yapan Aykut diye kalacaksın akıllarda. Hiç sorun değil kardeşim, kalabilirim. Çünkü ben şeyi seviyorum. Aslında hani dün mü yok salı günü bahsetmiştik. Kendi şeyini hiç böyle ağzıyla dokunmaya çalışan var mı diye. Mesela bugün de yapalım bak. Var mı bunu yapmaya çalışan? Bak şimdi. Dün mesela kaç kişi ben, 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 ben. Her çok o kadar çok var ki bunu merak eden yapmaya çalışan. Çünkü ama bu seni kötü biri ya da seni aşağılık biri yapmıyor. Bu meraklı bir çocuk yapar seni. Ve bunu konuşmamak zaten şey olur. Hani bunu mesela bir yerde bir arkadaşına, dostuna anlatsan ya da böyle işte biz daha saldırgan oluyoruz ya bu konularda. Herhangi birinin açığını bulduğunda daşak geçiyoruz falan filan. Sürekli aşağılıyoruz. Benim isteğim hani bu tip ekstrem durumları rahat konuşabilelim ve görelim ki aslında o kadar da hiçbir bok değilmiş. Aslında bu olayların hepsi böyle benim gözümde. O yüzden hani sexting'miş yok Max King'miş Mad Max'miş çok önemli değil yani. Ama teşekkür ederim ince düşüncen için. Evet, neler neler. Ama o komik oğlum. Seksin genelinde var. Hani her ne kadar ritüel olarak çok ciddi gözükse de yani seks ve cinsel hayatın bambaşka bir eğlencesi, bambaşka bir doğası var. Ve bu komik. Yani o kadar video çekmişim. Ben penisli videolar işte ya da yatakta kadın erkek ilişkilerine dair videolar. Komik kardeşim. Çünkü yaşıyoruz onu. Mesela şey atıyorum. Sekste prezervatif boşluğu diye bir şey vardı. Bunu bilir misiniz mesela? Bunu böyle söyleyince bilemezsiniz. Şöyle bir şeydir mesela. Bir cinsellik nasıl başlar? Çok eğer şey değilsen, ekstrem bir şey değilse nedir abi? Hani öpüşerek, dokuşarak, elleşerek daha bir yüzeysel başlar, sonra olay oraya taşınır. Ama şimdi bütün bu güzel giden tren bir anda durmak zorunda kalır. Çünkü niye? Prezervatif takacaksın. Bak orada mesela bir boşluk oluşur. Çok salakçadır o. Sen gidersin, alırsın, gelirsin, açarsın. Kız böyle bekler. Böyle böyle bu. Şimdi bu anladın mı? Hani bu komik amına koyayım. Kız bekler, yapacak bir şey yok ki. Hani bekle, açarsın. Önünü arkasını bul amına koyayım. Zaten nefret. Zaten erkeğin yani penisi prezervatifi gördü mü kapanıyor ya. Ananı avradını diyor ya. Yine mi ya? Bakarsın hangisi takmaya çalışırsın. Girmez. Kız böyle.
Hazır mıyız? Ne yapıyoruz? <laughs> Yani anladım hani o aura dağılıyor. Mesela bu komik abi. Yaşanmıyor mu? Yaşanıyor kardeşim. Ya bu konuşmuyor. Bu komik lan. O anda gülmemen lazım buna. O an bir gülersen, kızı da güldürsen sıçtın kardeşim. O muhabbet kapanır. <laughs> Geçmiş olsun, ben sana söyleyeyim yani. Komik. Daha neler neler yani o. Her şey yaşanıyor. Diyalog bütünlüğü mesela çok önemlidir. Yani tek başına yaptığın bir iş değil sonuçta bu cinsel birliktelik. İki kişi. En az. <laughs> Yani bilmiyorum. O yüzden diğer unsurlar da önemli. Mesela şöyle şeyler de olabilir. İşte sen ya da karşı taraf daha şehvetlidir. Olaya daha müdahildir böyle. Yani kendini olaya dahil etmeye çalışır. Mesela konuşmalarıyla, ses tonuyla, davranışıyla işte nasıl istersin? Hani normalde hani herhangi bir şey söylerken nasıl istiyorsun? Böyle söyle ya da nasıl olsun? Ama orada öyle değil. Nasıl istersin? Şöyle mi yapsak? Böyle mi olsa falan. Şimdi bunu sen böyle yapıyorsan karşı taraftan da aynı etkileyicilikle aynı frekansta gelmeli cevap. Hani nasıl istersin? Sen şöyle şunu yap ya da gel. Hani bak bu iyi. Ama şöyle olursa bok mesela. Nasıl istersin? Bilmem sen nasıl seviyorsun? Yani mesela nasıl bir şey? Hadi amına koyayım. Bu ne ya? Sen neredesin abla? Ne yapıyoruz ablacığım biz? Sen iş. Oh. Ne yapıyoruz biz ya? Aynen. İşte ondan sonra şey işte porno ödenir iş. Anladın mı? O izlediğim pornodaki gibi olur. Dön de koyan bir tarafına he. Kocan geldi mi? Gelmedi. İyi iyi, kaçta gelecek? Bu ne hanım böyle konu? <laughs> Bu ne salak muhabbet? <laughs> Bu ne lan? Ya var ya saçma sapan işler. O yüzden önemli. Önemli ve komik. Ya neler neler. Yine aynı şekilde Murat göndermiş.
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new.